Yani.
Arkadaşlar çok yavaş. Yani şimdi biraz önce çok hızlıydı, şimdi çok yavaş. Arkadaşlar. Görüyorsanız yani çok yavaş bildiğiniz. Arkadaşlar az önce çok hızlı gidiyordu. Şimdi ne oldu yani? Bir kabuğu arkadaşlar çok büyük. Yani ne dersem.
Heh. Bu bir elma salyangozu. İsmi sarı elma salyangozu arkadaşlar.
Evet, bunun ismi sarı elma salyangozu. O kadar hızlı gider ama şimdi birazcık yavaşladı.
Yine hızlı gidiyor bak.
Hmm. Sonraki videoda görüşürüz.